İlk tüneli bizim köyün altından geçiyor. Sakarya'da tek karayolu tüneli buradan geçen tüneldir. Başka yok. Allah'ın izniyle Büyükyanık mahallemizden denize, plaja, ki plaj olacak orası, planlamada, planlaması devam ediyor. Planı bittiği an yapılanmalar başlayacak. Sosyal alanlar, donatı alanları ve plajımız olacak arkadaşlar. O plaj da Büyükyanık'ın hemen karşısından başlayıp Karaboğaz'a doğru devam edecek. Ben Türkiye'nin demiyorum, dünyanın nadir plajlarından biri olacak Karaboğaz sahili. Beşin, berisinde de Botanik Vadisi diyor. Her, eminim çoğunuz karşısınızdır ama yapılmış bir proje var. Binası da bitiyor. En azından doğal bir güzellik olarak, sosyal tesis olarak orası da aktif olacak. Büyükşehir orayı bırakamaz. Her ne kadar Camitepe sınırında olsa da bizim karşımızda orayla Longoz'u birbirine entegre edeceğiz. Genel müdürü vardı. Genel, genel müdürlük yardımcıları vardı. Milli Parklar İl Müdürü vardı. Biz bu kadar bilmiyorduk buranın güzelliğini dediler. Buraya bir proje nasıl kazandırırızın düşüncesi, düşüncesine girdiler. Ama ve lakin bizim gitmemiz gerçekleşmedi çünkü deprem oldu.